Arkadaşlar merhaba. Serdar'dayım ve uyuyor şu anda ve Serdar'dan gizli odasını çekeceğim. Oda vlogu olacak arkadaşlar. Kısa bir video olacak. bir bir buçuk dakika kadar ama Serdar'ın odasını baştan sona göstermiş olacağım sizlere. Hemen arkadaşlar işte Serdar'ın odası. Bu eski ışığımız. Bunu taktığımızda bayağı bir aydınlık oluyordu ama Serdar son zamanlarda sistem yaptı. Bu ikimiz oturuyoruz. Kendisi sağ tarafta koltuğa oturuyor. Biz de bu e, popomuzun ağrıdığı yerde oturuyoruz. Burada arka planı var. Şurada ışık sistemi falan var. Şöyle görüyorsunuz. Burada masa üstleri, Nescafe içmiş. Arkadaşlar kulaklıklar, kağıtlar, kollar, mollar derken sessiz konuşuyorum çünkü bunun uykusu ağır. Bakın şurada yatıyor, duymaz. Şöyle bilgisayarı falan. Bu da bizim emektar vantilatörümüz. Kendisine çevirmiş. Şöyle biraz yakınlaşalım. Burada benim bilgisayar var. Videoları çekmiştim. Burada dört var arkadaşlar. PlayStation dört ve bu da beş. Bu da Serdar. Biraz yakınlaşalım arkadaşlar. Şurada bir dolabı var. İşte odası böyle. Burada dolaplar vesaire vesaire. Bir buçuk dakikalık bir video. Bakalım biraz yakınlaşalım. Uykusu çok hafif bu ayının. Biraz gıdıklayalım bakalım.
Yardım o.
Hacı oda vlogunu çekiyorum. Bir şey söylemek ister misin?
Defol git.
<laughs> Arkadaşlar güzel bir videoydu. İşte Serdar'ın odasını merak edenler burada. Kendisi de burada yastığa sarılmış. Çünkü sarılacak başka bir şey yok. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.